Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Ben de çok iyiyim. Bugün sizinle bütün yarım çeyrek konusunu hatırlayacağız. Geçen yılda bunu görmüştük. Bir daha tekrar etmiş olacağız. Evet, resimlerde görüyorsunuz 3 arkadaş fare var. Peynir yemeyi çok seviyorlar. Ama birisi peynirin yarısını kapıp kaçıyor. Diğer ikisi de kalan peyniri eşit olarak paylaşmak istiyor. Sizce bunu nasıl yapabilirler diye bize soruyor. Düşünelim. Nasıl yapabilirler? Birisi fazla aldı evet, ama artık kalan ikisini düşünmeliyiz. Eşit istiyorlarsa o kalan yarımı da ne yapmalılar? Eşit o parçaya bölüp paylaşmalılar. Bir elma var. Bakalım. Bir elmayı iki arkadaş eşit şekilde paylaşmak istiyoruz. Nasıl paylaşabiliriz? Ne yaparız? Elmayı ortadan ikiye eşit bir şekilde bölerek paylaşabiliriz. Peki 4 arkadaş eşit şekilde paylaşmak istiyorsak ne yaparız? Yine elmayı 4 eşit parçaya bölerek paylaşırız. Bir pasta var. Bütün en başta görüyorsunuz büyük haliyle. Bir de yanda çocuk var. Çocuk diyor ki, birinci çocuk, ben bu pastanın hepsini yerim. Yani hiç bölünmeden tamamını, yani bütününü yerim diyor. Öyle değil mi? O zaman birinci çocuğun bahsettiği şey bir bütün. Bakalım. İkinci çocuk diyor ki ben bu pasta benim için simetrik olarak ikiye bölünmüş. Ben yarısını yerim diyor. İkinci resme bakın. İkinci resim şurası. İkinci resimde ise yarısını, yani iki yarım, bir bütünü tam ortadan bölüp iki yarım elde etmiş. O zaman bu çocuğun bahsettiği de yarım. Daha sonra üçüncü çocuk bakalım ne diyor. Benimki de simetrik olarak dörde bölünmüş ama ben çeyreğini yiyemem. Yani üçüncü resimde bize burada çeyreklerden bahsediyor. 4 tane, 1, 2, 3, 4 tane de çeyreğimiz var. Demek ki bir bütün, iki yarım ve 4 çeyrekten oluşur diyebiliriz. Evet, şimdi bunu inceleyeceğiz. Peynirler var. Diyor ki bakkal amca bir kalıp peyniri 4 parçaya ayırdı. Bunu yaparken peyniri eş parçalara bölmeye özen gösterdi. Evet, bütünü eş parçalara bölerek yarım ve çeyrek elde edebiliriz. Ama kaça bölersek yarım, kaça bölersek çeyrek olur bakalım. Peyniri önce iki eş parçaya ayırdı. O zaman iki yarım elde etti. İki yarımı da eş parçalara ayırırsak 4 çeyrek elde ederiz. Hemen birinci peynirin resmine bakalım. Bir bütün var. Hiçbir parçaya ayrılmamış. Bunu tam ortadan ikiye ayırdığında 1, 2, 2 yarımdan oluşuyor. Bütün 2 yarımdan oluşur. Bir bütün 2 yarımdan oluşur.
Yarım peynire bakalım. Bu yarımı da tam ortadan ikiye eşit olarak bölersek bir yarım iki çeyrekten oluşur. O zaman bir yarım iki çeyrek, bir yarım da iki çeyrek. O zaman bir bütün kaç çeyrekten oluşur? 4 çeyrekten. Yani bir bütün iki yarımdan veya 1, 2, 3, 4 çeyrekten oluşur. Evet, yine burada tekrar edeceğiz. Bir pastayı 4 arkadaş paylaşmak istiyor. Bir bütünümüz var. Önce bunu iki yarıma bölüyorum. Bakın yarısı. Evet. Sonra yarımları da ikiye eş parçaya bölüyorum. Yani aslında yarımın da yarısını alıyorum. Yani bu da çeyrekleri bulmuş oluyorum. Kaç çeyreğim var? 4 çeyrek. Bir bütün. O zaman bu boşlukları şimdi dolduracağız. Şimdi biraz okuyun ve düşünün. Bir bütün iki tane acaba ne eder? Bir yarım iki tane ne eder? Bir bütün 4 tane acaba ne? Bakalım. Bir bütün iki yarım eder. Evet. Bir yarım iki çeyrek eder. Bir yarım iki çeyrek eder. İki yarım 4 çeyrek eder. Bir bütün 4 çeyrek eder. Evet, burada da yine bir bütün elma var. İki yarım elmaya bölünmüş. Daha sonra da 4 çeyrek elmaya bölünmüş. Şimdi burada bütün olanları işaretleyin diyor. Resimlere bakalım. Hangileri bütün? Yani hiç bölünmemiş, parçalanmamış, paylaştırılmamış olan. Evet, yumurta bir bütün ve simit bir bütün. İkinci soruya bakıyorum. İki eş parçaya ayrılanları soruyor. Ne diyor? Bakalım, portakal, karpuz, ekmek, çikolata. Bunlardan hangileri iki eş parçaya ayrılmış? Çok basit. İki yarım karpuz, iki yarım çikolata. Evet, bunları eş parçaya ayırmamızı istiyor. Halı var, pencere var, düğme var, top var. Bunu ayırdığımızda çizgilerle iki parçanın birbiriyle eşit olması gerekiyor. Simetride de bunu öğrenmiştik. Evet, yine şekilleri de ayırabiliriz. Her parçanın birbiriyle eşit olması gerekiyor. Evet, 5. soruya bakıyorum. Yarımları verilen şekillerin eşlerini bulun diyor. Birinci şekil, ikinci, üçüncü, A, B, C şekli. Birincisi sanki yarım bir karenin yarısı gibi. İkincisi bir çemberin, üçüncüsü de bir üçgenin. O zaman bunlarla eşleştirdiğim zaman 1A ile eşleşir, 2B ile eşleşir, 2C ile eşleşir, 3 de B ile eşleşir. Şimdi geldik probleme. 6 çileğin yarısı kaç çilek eder? Yarısı ve çeyreğini okullar henüz kapanmadan önce sizlerle işlemiştik. Bölme problemlerinde hatırlıyor musunuz? Evet. Bakalım. 6 tane çilek.
Yarısı diyorsa kaça bölüyormuşum? Bir çokluğun yarısını bulurken çokluk sayısını 2'ye bölerim. O zaman 6 çileğin yarısı 6'yı 2'ye bölerim. 6'nın içinde 2 3 kere vardır. 3 kere 2 6, kalan 0. Peki 12 kalemin çeyreği kaç kalem eder? Çeyreği. O zaman çeyreği dediğinde de ne yapıyordum? Bir çokluğun çeyreğini bulurken çokluk sayısını 4'e bölüyordum. 12'yi 4'e böldüm. 12'nin içinde 4, 3 tane vardır. 3 kere 4, 12 çıkardım. Kalan 0. Evet. Bu kadar yeterli. Çeyreği boyanmış olan. Şimdi buna geldik. 3 bütün pasta. Kaç yarım pasta eder? 3 tane bütün pasta. Bunları yarıya bölerim. Her bütünde 2 yarım yok mu? Bir bütünde 2 yarım varsa 3 bütünde kaç vardır? 6. 3 kere 2 6. Evet. Bütünün kaç yarımdan oluştuğunu bulmak için de bütün sayısını 2 ile çarparız. Peki 3 bütün pasta kaç çeyrek pasta eder? Hemen düşünelim. Bir bütünde kaç çeyrek var? 4 çeyrek var. O zaman 3 bütünde 3 çarpı 4 yani 12 tane pasta eder. 3 kere 4 12 çeyrek pasta, 4 ile çarparız. Evet, şimdi bu soruları hızlıca cevaplayalım. Annem bir elmayı iki eş parçaya böldü. Her bir parçasına ne ad verilir? İki eş parçaya böldüyse tabii ki de yarım denir. 4 çeyrek kaç bütün eder? 4 çeyrek bir bütün eder. 4 yarım limon kaç bütün limon eder? 2 tane bütün. Çünkü 2 yarım bir bütün. 2 yarım daha bir bütün. Toplam 2 bütün. 2 bütünde kaç yarım vardır? 4 tane yarım. 2 yarım 4 çeyrek kaç bütün eder? 2 yarım bir bütün. 4 çeyrek de bir bütün eder. O zaman toplamda 2 bütün eder. Evet, hoşça kalın. Yine başka konularda, yeni konularda sizin için videolar çekmeye çalışacağım. Hepinizi çok özledim. Hepinizi öpüyorum.